Merhabalar, ben Abdulkadir Korkmaz. Bugün beni burada misafir ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Öncelikle eğitim hayatımdan bahsetmek istiyorum. Ben eğitim hayatıma İstanbul Medipol Üniversitesi İletişim Fakültesi ile başladım. Orada Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünden mezun oldum. Daha sonra çok fazla ara vermeden eğitim hayatıma İstanbul'da İbn Haldun Üniversitesi'nde Radyo, Televizyon, Sinema programında yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Şu anda da eş zamanlı olarak İstanbul Üniversitesi'nde doktora eğitimime gazetecilik anabilim dalında devam ediyorum. Ayrıca sektörel olarak da yaklaşık yedi yıldır bir dijital medya ajansında çalışmama devam ederken son bir buçuk yıldır da İstanbul Nişantaşı Üniversitesi'nde kadrolu bir şekilde iletişim ve tasarımı bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışmaya devam ediyorum. Tezimden bahsetmeden önce şu bilgiyi vermek istiyorum. Üniversite sınavına hazırlandığım ilk dönemde İbn Haldun Üniversitesi yeni yeni öğrenci almaya başlamış. Eski kampüsünde tanıtım günleri yapıyordu. Ben o dönem Medipol Üniversitesi'nde eğitimime başlamıştım ama tanıtım günleri vesilesiyle İbn Haldun Üniversitesi'ni ziyaret etmem nasip olmuştu. Geldiğim zaman üniversitenin imkanlarından, koşullarından çok etkilenmiştim. Ya demiştim, Allah bana bir gün nasip ederse ben de inşallah bu okulda bir eğitim hayatına başlayabilirim. Daha sonra Medipol Üniversitesi'ni bitirdim. Medipol Üniversitesi'ni bitirdiğim zaman oradan çok değer vermiş olduğum bir tane hocam burada e, doçent olarak e, YeniMedya programında e, hocalık yapmaya başladı. E, onun başladığı kapsamda ben de İbn Haldun Üniversitesi'nde acaba yüksek lisans neden yapmıyorum ışığı bende doğdu. Tabii o zaman pandemi vardı. Pandeminin etkisi çok ağır basıyordu. E, ve o dönem Saraybosna'daydım. E, belli bir süre orada tatil yaptım. O dönemde e, yüksek lisans programına başvurdum. Uzaktan eğitimin vermiş olduğu olanaklarla beraber e, ilk e, yüksek lisans mülakatımı uzaktan yapmış oldum. O zaman da Hakkı Öcal Hoca'nın e, kabul kurulumunda olduğu bir eğitim sistemi vardı ve bilimsel akademik sınava dahil olmuştum. E, Daha sonra nasip oldu. Bir hafta sonra yüksek lisans için kabul aldığımı öğrendim ve eğitim hayatıma bu şekilde başladım. E, O dönem radyo, televizyon, sinema programıyla çalışmaya başlamıştım. Ee, yüksek lisans eğitimimiz zamanında İbn Haldun Üniversitesi, evet, radyo, televizyon, sinema e, programı çok kült bir alan ama e, bizim e, dijital alanlarda çalışmamız, diğer multidisipliner iletişim çalışmalarında da bulunmamıza olanak sağlıyordu. Üniversitenin sağlamış olduğu imkanlar, akademik perspektifle e, ve e, beraber çalışmış olduğum Profesör Doktor Berrin Carlson'ın uzmanlık alanı olan de- dezenformasyon alanına yöneldim. E, ben yüksek lisans tezimi yazmaya başladığım, konu araştırmasını yaptığım dönemde Rusya-Ukrayna'nın bir kriz evresine girdiği, yakın zamanda savaşın patlak verme durumunun baş gösterdiği bir eşik vardı. O dönem sosyal medyada da çok baskın bir şekilde yaşanan dezenformasyon, yani FakeNews, yalan haber sorununu bu konu bağlamında bakabilir miyim? Nasıl olur? İnsanlığa bir faydam olabilir mi mottosuyla yola çıktım. Tabii bunu yaparken e, biz yüksek lisans ve doktora çalışmalarında her zaman hocalarımızın anlattığı gibi her şeyden bahsetmememiz gerekiyor. Belli bir sınır, belli bir zaman aralığı oluşturmak istedim. Ve bu kapsamda Rusya'nın Ukrayna'ya ilk saldırısını başlatmadan hemen önceki bir aylık zaman dilimini ele aldığım e, o kriz evresinde sosyal medyada ama bilhassa Twitter'da, eski adıyla Twitter'da e, nasıl bir dezenformasyon faaliyeti yürütüldü? Bu dezenformasyon faaliyetleri kimler tarafından hayata geçirildi? Bunların dezenformasyon olduğunun doğrulamasının nasıl yapıldığını anlamlandırabilmek için bir yüksek lisans tezi çalışmasına başladım. Ve bunu yaparkenki çıkış noktamda dünya üzerinde gerçekleşen diplomatik ve uluslararası krizlerin e, dijitale nasıl yansıdığını anlamlandırmaktı. Dijitale yansıyan enformasyonun, bilgi aktarımının insanlar tarafından nasıl anlamlandırıldığını, insanların algılarının nasıl yönlendirildiğini e, anlamak istedim. E, bu sebeple böyle bir e, karar vermiş oldum. Tezim nihai olarak kitlelere, akademiye, sosyal medya kullanıcılarına, iletişim fakültesi öğrencilerine, sosyal bilim öğrencilerine, uluslararası ilişkiler öğrencilerine, politika yapıcılara, e, her türlü sivil toplum kuruluşunun mensubuna şu amacı, e, neticeyi aktarıyor. Sosyal medyada bugün paylaşılabilecek herhangi bir bilgi e, büyük ölçüde doğru olmayabilir. Ve o bilgiler yanlışlıkla değil, kasıtlı olarak dolaşıma sokulmuş olabilir. Özellikle burnumuzun dibinde bütün dünyayı etkileyecek, dünyanın en büyük üç ordusundan birine sahip olan Rusya Federasyonu'nun e, Ukrayna'ya nasıl bir yaklaşma sergileyeceği, Ukrayna'yı nasıl işgal edeceği gibi kullanımlar, kitle iletişimde e, karşımıza nasıl çıkmış, batılı faktörler, batılı aktörler, e, sosyal medya ajansları, e, uluslararası medya örgütleri, batılı liderler ve uluslararası örgütler bunu sosyal medyada nasıl kullanmış? Rusya'yı nasıl tek bir tarafa sıkıştırmaya başlamışlar? Ee, Ukrayna yanlısı ya da Rus yanlısı haberleri nasıl yapmışlar? Bunu yaparken nasıl bir art niyet içerisinde bulunmuşlar? Hatırlarsınız, e, Rusya saldırdı saldıracak. Rusya nükleer bomba gönderecek. Rusya, Putin açıklama yaptı, Ukrayna'yı almamız bir hafta sürecek gibi belli başlı yalan haberler dolaşıma sokulmuştu. E, ve bu yalan haberlerin etkisiyle biz sosyal medyada, o dönemin adıyla Twitter'da sürekli trend topic'te, gündemde Üçüncü Dünya Savaşı, açlık, sefalet, borsa şöyle düşecek, altın fiyatları şöyle yükselecek, enerji şöyle çökezleyecek gibi yaptırımlarda bulunmuştu.
Yalan haberin nasıl insanları manipüle edebileceğini bir nebze olsun bu perspektiften göstermek istedim. E, bu doğrultuda bilgi doğrulama platformlarının ortaya koymuş olduğu gerçek dezenformasyon haberlerini inceledim ve e, tezimi böyle bir şekilde ortaya koymuş oldum. Burada şunu da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Dezenformasyon denildiği zaman e, biz sadece Rusya-Ukrayna savaşından bahsetmiyoruz. Günümüz teknolojilerinin gelişmesi, yapay zekanın her geçen gün ortaya koymuş olduğu e, kümülatif ve e, etkili bir dışa vurumu. Yapay zeka yüzünden biz bugün bir insanın fotoğrafını alıp ona istediğimiz şeyleri video olarak söyletebiliyoruz. Özellikle biz bunu Türkiye gündeminde çok net bir şekilde gördük. Seçim öncesinde ortaya koyulan yalan haber furyalarında bunu çok net bir şekilde gördük. Biz bunu e, İsrail menşeiyle ortaya çıkartılmış olan Gazze'de çok net bir şekilde gördük. Kendilerine haklı unsurlar oluşturabilmek için sosyal medya platformlarının gücünden faydalanarak kasıtlı bir şekilde ortaya koyulan dezenformasyon haberleriyle beraber gördük. Şu çok net ve riskli bir koşul. Yapay zekanın iki yıl önceki konumuyla şu anki konumu arasında dağlar kadar fark var. Ve sizi e, garanti ediyorum, şu anda söylediğimin üzerine bir ay sonra yapay zekanın konumu çok daha farklı bir duruma gelecek. E, bu gelişme çağıyla beraber eğer biz kendi dijital okuryazarlıklarımızı geliştirmezsek, dezenformasyonun etkisiyle e, daha fazla yanlış bilgiyi e, bizi ikna etmesine zemin hazırlayacağız. Yüksek lisans, doktora gibi çalışmalarda bulunan, e, bu işe gönül veren kardeşlerime, arkadaşlarıma da e, şunu tavsiye edebilirim. Özellikle iletişim bilimleri alanında bir çalışma yapıyorsanız, iletişim bilimlerinin en büyük avantajı çok multidisipliner olması, sosyolojiyle de, psikolojiyle de, uluslararası ilişkilerle de, her türlü fen bilimleriyle de eşgüdümlü bir şekilde bir çalışma ortaya koyabiliyorsunuz. Yapay zekanın bizi nereye götüreceğini, bilgi aktarım süreçlerinin nasıl dönüşeceğini, sosyal medya platformlarından ziyade sosyal medya platformlarının sahiplerinin kimlere hizmet ettiğini, algoritmanın nasıl ortaya çıktığını, algoritmanın nasıl geliştiğini e, ve bize karşı nasıl kullanıldığını, platform ekosisteminin nasıl işlediğini e, takip edebilirsiniz. Bu konuyla ilgili bir e, tez ortaya çıkartabilirsiniz, çalışmalar yapabilirsiniz. Doğru bir tanedir, yalan milyonlarca. Biz doğruyu söyleyebilmek için neler yapabiliriz? Milyonlarca olan yalanı nasıl yalanlayabiliriz? Buna odaklanmamız gerekiyor. Bu konuda belli başlı akademik çalışmalar yapabilirsiniz. E, kariyer planıma gelecek olursak, e, şu anda bir sektörel tecrübe bağlamında dijital medya uzmanı olarak çeşitli markalara danışmanlık veriyorum. E, devlet kurumlarına, özel kurumlara e, bir e, danışmanlık verme imkanım var. Bunu devam ettirmek, bunu birazcık daha geliştirmek ve yapay zeka sistemlerini birazcık daha iyi anlayarak özellikle akademi tarafında da yeni yetişecek genç dimalara bunu aktarmak istiyorum. Elimdeki biriktirmiş olduğum e, düşünceyi, e, tabiri caizse bilgiyi öğrencilerimize zekat olarak aktarmak istiyorum.